Canım, söylesenize saçımdan bir tutam istediğinizi. O kadar kaçma kovalamaca yaşamak zorunda kalmazdık.
İyi de bizi dinlemedin ki.
Neyse, yanlardan al, üstler kalsın ona göre. Ay, karizmam bozulmasın. E, siz ne yapacaksınız benim saçımı?
Ee, biz şey... Tatil ödevimiz için.
Heh.
Bir deney yapacağız da.
Ha, güzel. Demek bedenimi bilme bağışlıyorum öyle mi?
Sayılır. Neyse bu kadar yeterli. Yaşasın.
O zaman bir şekerli bir sade. Hadi Kulina gelmeden bana müsaade.
Bay bay.
Bay bay.
Ya gitti mi?
Hayır hayır. Git. Mutfakta çabuk saklan. Hadi hadi.
Tamam.
Kulina.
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 Kulina. Kulina.
Efendim geldim geldim.
Ha.
Ne oldu?
İşte Şoker'in saçı.
Aferin çocuklar. İksir işi tamam demektir. Hadi.
Bay bay. Çak. Nana seni kurtaracağız.
Bunlar bir şeyler çeviriyorlar ama ne? Buralarda olayım da neler olduğunu anlayayım. Bakarsın duruma el koymam gerekir.
Kulina iksir hazırlamış mıdır sence?
Neredeyse getirmek üzeredir. Ama herkesin yatmasını beklemek zorundayız. Emre, ya babam bizim evde olmadığımızı anlarsa?
Yapacak bir şey yok. Nana'yı ancak biz kurtarabiliriz. Kulina'yı duymadın mı? Neyse bakalım bir gece yarısı olsun da.
Gece yarısı bir şey yapacaklarmış. Ama ne? Of, duyamadım. Neyse, neler çevirdiklerini mutlaka öğreneceğim. Uf. Ne düşündüm biliyor musunuz? Anneme söyleyip bu gece burada kalacağım.
Hayır olmaz.
Neden? Gizli kapaklı işleriniz mi var yoksa?
Yok canım. Nereden çıkardın?
Bütün gün senden sıkıldık. Hiç değilse uyurken bizi rahat bırak ya.
Yakında aynı evde yaşamaya başlayacağımıza göre şimdiden buna alışmalıyız, öyle değil mi?
Gıcık!
Yani.
Sensin o.
Buyurun.
Oo, ellerine sağlık bak.
Aa, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sahi, Nana neden haber vermemiş?
Nana'yı bilmez misin evladım? Süt annesinin hastalandığını öğrenince soluğu hemen onun yanında almış. Söyledim ya, beni de akşamüstü aradı. Neyse, bir güzel kızdım haber vermedi diye.
Neyse geçmiş olsun bakalım.
Merak etmeyin, döner birkaç güne kadar.
Ay merak etmiyoruz zaten.
Ah, Hakan'cığım bak çok güzel filmler aldım. E, hazır ortalık sakinken izleyelim mi? Ha? Ne dersin?
Tabii.
Bak gece yarısından sonra bunu izleyelim. İyi bir korku filmine benziyor. Hı?
Peki.
Ya baba, korku filmi izlemeyin, ben çok korkuyorum.
Kızım siz yattıktan sonra izleyeceğiz.
Olsun, ben sesini duyarsam da korkarım.
Ya baba siz bu gece erken yatsanız ben biraz gitar çalışmak istiyorum.
Hayda. Gündüzler çuvala mı girdi oğlum? Hem git odanda çalış çok istiyorsan.
Anneciğim, ben bu gece burada kalabilir miyim?
Tabii prensesim. Sanki bu gece bu ev daha bir huzurlu. Sence de öyle değil mi hayatım?
Bilmem.
Ne yapacağız?
Ya bunlar buradayken bu iş çok zor olacak.
Hah.
Ah. Ay bizim çok uykumuz geldi.
Hadi çocuklar, sizi yatırayım o zaman. Kalkın hadi.
Ya kızım izin ver de pijamalarımızı giyelim bari.
Tamam o zaman. Birazdan geliyorum ben de.
Senin pijaman benim odamda.
Simge ile Özge'nin gitmeye niyeti yok. Onlar varken hiçbir şey yapamayız.
Ay.
Lütfen Kulina bir çare bul. Nana'yı geri getirmemiz buna bağlı.
Ah, ha, sanırım onları buradan kaçırmanın bir yolunu buldum.
Aa.
Bekleyin. Ah, <laughs> al bakalım Emre. Sürpriz.
Ah, ah canım benim. Ne güzel. Makbuş sonra bunu besleyebilir miyim?
Hayır.
Peki.
Gel bakalım sevimli farecik. Simge Ciciş'le Özge'yi eğlendirelim biraz.
Hadi.
Ay.
Anne, benim uykum geldi.
Of tamam.
Yıldızlar da bize bakıyor.
Makbuş'a söyleriz. Yukarıda sana yer hazırlar.
İşte sorulması gereken bu. Ama fazla hızlı gitmeye başladım. Hikayemiz aslında burada. Tam yüz elli yıl önce Londra'da, İngiltere'de Kraliyet Bilimler Akademisi'nde başlıyor.
Gel gel.
Gelen bir mektup çok garip bir soru içeriyor.
Anne fare!
Ne? Fare mi?
Ne?
Fare!
Nerede? Nerede?
Orada orada fare işte.
E, yok burada fare.
Oradaydı.
Ay,
Bir şey görmedim ki.
Hadi anne hadi.
Allah Allah. Simge hani film seyredecektik?
Ay, ay kusura bakma Hakan, bu evde bir dakika bile duramam ben.
Allah Allah. İnanamıyorum ya.
Ay ne oldu evladım?
Simge sözüm ona fare görmüş.
Fare mi? Ay ne işi var farenin evladım?
Ya yok ya babacığım, ne faresi? Onlar ana kız fareden çok korkuyorlar ya. İkide bir de halüsinasyon görüyorlar.
Hadi evladım, sen de yat istersen.
Hı hı.
Hiç uykum yok. Bir belgesel var, onu seyredeceğim.
Hayda.
Canım size ne? Siz gidip yatın.
Kulina bu kez de babamdan kurtulamıyoruz.
Çok az zamanımız kaldı. Birkaç dakika içinde iksiri bahçedeki ağaca dökmeliyiz. Aa!
Oh. Birden çok uykum geldi. Ben de yatayım bari. Siz neden yatmadınız?
Yatıyoruz babacığım.
Makbuş bize süt verecek de.
Ya Makbuş Sultan, bana sabah için gömlek ütüler misin? Mavi çizgili olanı.
Tabii oğlum. Hepsini ütülerim. Sen hiç merak etme. Hadi sen yat. Sen yat. Hadi yavrum. Ha.
Hı.
Ha.
Hadi çabuk olun, gelin.